Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çıkartmış olduğum model gerçekten çok güzel oldu. Tek sırada tamamlanan harika bir model. Yine değişik model çıkarttım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaram Altın Başak 111 numara. İpime kum boncuğumu çok az dizdim sizler için. Modelimi çok az çıkarttığım için hepsini dizmedim. Şöyle göstereyim. 12 dizi halinde satılan kum boncuklardan alıyoruz. Bu model için hanımlar belki de 12 dal dizi boncuk da gidebilir. Çünkü çiçekli bir model olduğu için bu tür modellere fazla gidebiliyor. Benim sizlere tahmini verdiğim boncuk sayısı hanımlar, tamamen birebir bilmiyorum. Tığım da 21 numara. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelimde bugün bu şekilde çıkarttım. Gerçekten çok tatlı, çok güzel oldu. Yapılışı oldukça kolay. Tek sırada tamamlanıyor. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar için. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Hemen şurayı bir düzelteyim hanımlar. Şurasını düzenlemesini yapalım. Şimdi ilmeğinizi yaptıktan sonra ilmeğimizi yapıyoruz. Şuraya bir zincir çekiyorum. İlmeğimizi yaptık. Bir zincirimizi çektik. Tığımı bir defa doladım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir trabzan tepesine kapattım.
Araya bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonraki iki çıktım. 3 zincir, trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından girerek 3 defa da çıktım. Her tığ battısına batıyoruz. Daha sonra trabzan yaptıktan sonra da 3 zincir çekip tepesine kapattım. Bir zincir, bir doladım. Trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Tepesine kapattım. Şimdi buradaki ara mesafesini hanımlar siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Çok fazla da açmak istemedim açıkçası ama böyle de çok güzel oldu. Böyle küçük çiçekli modellerde arasını çok fazla açmayın. Böyle trabzandan belki bir iki tane daha aralıklı yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bakalım. 2, 4, 6 tane yaptım. Burada yapmışım. 2, 4, 5 oldu. 6. trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çektim. Bir doladım. Şimdi hanımlar buraya tepesine zincir çekmeden trabzanımızı yapıyoruz. Hemen boncuklarımızı da şöyle hazırlayalım. Trabzanı yaptım. Bir zincir çektim. Buraya 6 tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumun hepsini bir sabitledim. Bir zincir çektim. Bir boncuk sabitledim. Bir zincir daha çektim. Hemen çiçek şekline getirip ortaya şeklini verdikten sonra hemen ortasından 3 bir yerden 3 de bir yerde kalacak şekilde boncuklarımızı ortaladık. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir. Yine 6 tane boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir. Bir boncuk aldım. Boncuğumu da sabitledim. Bir zincir daha çektim. Şimdi ortalıyorum. Bu sefer hanımlar, şimdi bu uç kısmındakine dikkat edin. İkinci çiçeğimizi de hemen en sondaki boncuğumun kenarından şöyle tekrar yapalım. Ortasına aldım. Sondaki boncuğumun Sondaki boncuğumun hemen kenarından girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Yine 6 tane boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir çektim. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir daha çektim. Ortalıyorum hemen. Yine ortasına tek boncuğumuzu şöyle yerleştirdikten sonra yine ortadan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir tığ batısı boş bırakıyorum. Hemen ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Tersini çeviriyorum. Arada bir zincir çekmiştik. Hemen oradan girdim. Buraya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Hemen diğer aradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Hemen şöyle kenardan bir zincir çekmiştik. Hemen oradan aradan giriyorum hanımlar. Trabzan tepesine batmıyorum. Hemen kenarına sabitledim. Bir zincir çektim. Düz kısmını çevirdim. Yapmış olduğum 12 zincirli yuvanın içinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yere kapatıyorum. Kapattığım sık iğneyi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen ortaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yerden kapattım. Devamında 2, 3, 4, 5, 6. Son tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yerden tekrar kapatıyorum. Devamında 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 da buraya yapıyorum hanımlar. Şimdi altta kalan trabzanı görüyorsunuz. Hemen onu birleştirdiğimiz yerden hemen şöyle tığımla oradan giriyorum. Aşağı inerken geçişimiz belli olmasın diye hanımlar, gerçekten bu ince geçişlere ben çok dikkat ediyorum. Hemen şöyle içinden bir sık iğne ile buraya sabitledim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Böyle püf noktaları da veriyorum arada. Bunlara da dikkat edin hanımlar. Bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonraki iki çıktım. 1, 2, 3 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından trabzanımı yaptım. 3 zincir kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonraki iki çıktım. Bu şekilde yine 6 tane trabzan yapıp 6 tane trabzanı yapıyoruz hanımlar. 7.yi uç kısmına zincir çekmeden hemen boncukları da yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi tek sırada tamamlamış oluyoruz. Gerçekten çok hoş. Ütülemesi de çok çok kolay hanımlar. Beyaz kum boncuk olduğu için tülbent koymadan da ütüleme yapabilirsiniz. Eğer ki ipimiz parlamasın istiyorsanız bu bazı iplerde parlama oluyor. O yüzden üzerine ince bir tülbent örtüp de ütülemesini yapabilirsiniz. O zaman parlama yapmayacaktır. Gerçekten çok tatlı bir model oldu hanımlar. Çok şeker oldu. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.